Arkadaşlar herkese selamlar. Uzun zamandır paylaşım yapmıyorum. Piyasada biliyorsunuz çok önemli bir gelişme yok kripto paralarla ilgili. Ama önümüzdeki dönemde çok önemli olaylar bizi bekliyor. Bunlardan bahsedeceğim. Kripto paraların kaderini belirleyecek olaylar. Onun haricinde annem biliyorsunuz kanser tedavisi görüyor. Yeniden nüksetti. Hastaneye gidiyorum, geliyorum sürekli. Onlarla uğraşıyorum. Ee, yani kripto paraları dahi çok fazla takip edemiyorum. Sadece haberlere bakıyorum neler oluyor, bitiyor, bitiyor diye. Böyle de bir sıkıntı var arkadaşlar. Shibarium çok yaklaştı. Ondan bahsedeceğim. O çok önemli Shiba Bone için ve allin için. Biliyorsunuz allin diye geçen Türkiye'de yapay zeka projemiz var bizim. Ondan bahsedeceğim. Vinu'dan bahsedeceğim. Fund'dan bahsedeceğim. Bu gelişmeler bunların fiyatlarını nasıl etkileyecek? Bir de şu var. Dünyada gerçekten çok sıkıntılı süreç yaşanıyor şu an mevcut para sistemiyle ilgili arkadaşlar. Bu bizim için çok önemli. Kripto paralarda gerçekten bundan sonraki boğa koşusunu başlatacak olay bence bu. Ee, geçtiğimiz günlerde A B D Hazine Bakanı bizzat açıklama yaptı. Önümüzdeki günlerde yeni banka birleşmeleri gerçekleşebilir, yeni krizler olabilir bankalarda dedi. F E D Başkanı da yine satır aralarında geçtiğimiz günlerdeki açıklamalarda söyledi. Bankacılık krizi bizi bekliyor. Açık açık artık bunu itiraf ediyorlar. Şimdi F E D gelen veriler olumlu olmasına rağmen piyasada sürekli e, temkinli konuşuyor. İşte faiz arttırmamız gerekiyor diye. Faiz arttırdığı zaman da kriz daha da derinleşecek biliyorlar. Faiz arttırmadıkları zaman enflasyon tarafında kriz daha da derinleşecek. Yani iki ucu e, çözümsüz değnek. E, bu büyük bir sıkıntı yaşatacak bizim için ve kripto paralarda ödül yararlanması, Bitcoin ödül yararlanması çok önemli. Şu an dünyada ortalama maliyet bir Bitcoin elde etmek için bir işletme maliyeti yirmi bin dolarsa tüm bunun içinde tabi mining, onun dışında soğutma cihazları, işte personel giderleri falan bir işletme maliyeti yirmi bin dolarsa bir Bitcoin için bu kırk bin dolara yükselecek. Onun için ben size hep şunu söylüyorum. Evet, iki sene içerisinde paramız çok eridi, kripto paralar çok eridi ve her geçen gün düşüyor değerli arkadaşlar. Ama sizin bu piyasada üç bin, beş bin, on bin, yüz bin dolarınız varsa birilerinin milyar doları var. Yine Bitcoin'de boğa koşusunu getirecekler. Çünkü artık sona gelindi. Bitcoin neredeyse artık dünyada konuşulmuyor. Herkes unuttu, unutturuldu. İşte burası boğa koşusunun genelde başlangıç noktası oluyor. Madenciler satıyor. Ben size geçmişte söylemiştim, artık dibe yaklaştıkça madenciler satış yapar. Daha sonra boğa koşusu bu piyasada gelir diye. Çünkü madenciler de artık çaresiz konumdalar. İşletme giderlerini karşılamak için elindeki bitcoinleri satıyorlar. Birileri işte bu piyasanın büyük oyuncuları daha sonra bitcoin'i yukarı sürüp piyasaya nefes aldırıyorlar. Bir boğa koşusunu getiriyorlar. Dediğim gibi ben hep şunu düşünüyorum arkadaşlar. Bence beklediğimize değecek. Gerçekten eriyen paramız iki yıl içerisinde uzun süre tutan arkadaşlarımızın özellikle eriyen paraları bence geçmişte olduğu gibi tıpkı iyi ki kripto paralarda tutmuşum dedirtecek. Şöyle düşünün. Şimdi sizin koyduğunuz yüz lira elliye düştü. Belki kırka, yirmiye, otuza, ona düştü.
Ama boğa koşusu geldiğinde elinizdeki kripto paralar elli kat yüz kat artıyor arkadaşlar. Özellikle küçük hacimli kripto paralar. Şimdi buna baktığınız zaman yani sizin yüz liranız on lira olmuş, daha sonra bin lira oluyor, iki bin lira oluyor. Bu bunu zaten telafi ediyor boğa koşusunda. Ama boğaya kadar bu süreç sancılı, bunu açık ve net şekilde söyleyeyim. allin ile ilgili çok önemli gelişmeler var. Yani allin yapay zeka projesi biliyorsunuz Shibarium ağında kendi oyun platformunu kuruyor ve oyun, oyun platformu içerisinde e, allin kullanılacak. Allin yani daha doğrusu Türkçe telaffuz ediyorum ki arkadaşlarımız başka kripto para diye düşünmesin. E, bu çok iyi yerlere getirecektir. Zaten bir milyon arzı var. Bunun da bir yedi bin sekiz bin kadar yakıldı sanırım. Sürekli de yakımlar yapılıyor. Güzel yerlere gelecek. Onun dışında vinu ile ilgili, fund ile ilgili açıklama yapacağım. Shibarium çok önemli. Bence artık unutulma noktasına geldi. Shiba Bone çok fazla tepki var. Shiba Bone fiyatında bence ciddi bir hareketlilik yaşatacaklar. Bunu hep söylüyorum. Shibarium'la birlikte ve ya da Shibarium'dan hemen sonra. Şimdi Shibarium'da artık yavaş yavaş sona gelindi. Geçtiğimiz günlerde açıklama yapıldı. Ne oluyor Shibarium tarafında? E, güvenlik endişeleri nedeniyle sağlam bir ağ kurmaya çalışıyorlar. Bir ağ oluşturmaya çalışıyorlar. Shibarium ağı geldiğinde bence birçok kripto para projesi Shiba'nın arkasındaki topluluktan dolayı, Shibarmi'den dolayı bence Shibarium ağına geçmeye çalışacak ve sürekli orada bir FOMO oluşacaktır. Bone tarafında özellikle Bone fiyatını bu çok etkileyecektir. Biliyorsunuz Shibarium ağının tek yakıt tokeni şu anlık Bone. Bone çok önemli bizim için. Binance listelemesi de önümüzdeki günlerde gelecektir. Geçtiğimiz günlerde O K X geldi, Huobi geldi, güzel listelemeleri geldi ama piyasa kötü, maalesef hak ettiği yere gelmedi. Şöyle düşünün, Bone'de bundan önce arkadaşlar hiçbir listeleme yokken dahi sadece M X C borsası M X C'deki bir FOMO'yla fiyat iki doların üzerine çıktı. Yine aynı şekilde yani şu an bir Binance listelemesi gelir, belki fiyatı yüzde otuz yüzde elli etkiler kötü piyasada ama daha sonra tekrardan yüzde yüzler, yüzde iki yüzler, üç yüzler gelmesi çok olağan. Dediğim gibi e, yani F E D tarafında çok ciddi bir kriz var, sıkıntı var. Dünyada büyük bir kriz var arkadaşlar. Bunlar hep kripto para piyasasını etkileyecek. Bence çok güzel yerlere gelecek. Ben hep inandım geçmişte bu piyasaya ve bundan sonra da aynısı yaşanacak ama bunlar yaşanana kadar hepimizi bıktıracak. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Allin projesi niye çok önemli? Niye gözde bir proje? Çünkü arzı çok az, bir milyon. Bone'de bir hayal kırıklığı yaşadık. Arzdan dolayı bir hayal kırıklığı yaşadık arkadaşlar, biliyorsunuz. Üçte biri dolaşımdaydı tüm arzın. Bir anda arzın güncellenmesiyle birlikte market cap şişti. Yani şu an iki yüz elli milyon dolarlık bir yüz elli milyon dolarlık iki yüz milyon dolarlık bir market cap olunca haliyle fiyat da buralarda oluyor. Yani bu market cap allin projesinde olsa şu an iki dolar, iki dolar on sentlerde e, fiyat direkt yüz elli iki yüz dolara yükselecek. Yani bu çok önemli. Market cap çok önemli bir kripto parada. Şu an allin projesinin market cap'i çok düşük ve arzı bir milyon adet. Bu çok önemli bizim için. Çok düşük. O yüzden ben N F T'lerini çıkarıyorlar. Çok iyi çalışıyorlar. Shibarium ağına geçecekler. Kusama'nın da beğendiği, paylaştığı bir proje. Hatta tek proje diyebilirim bu alanda. Bizim için çok önemli. Benim için çok önemli şahsen. Ben topluyorum. iki yüz bin dolara kadar da toplayacağımı kademe olarak söylemiştim. Ve yavaş yavaş da alım yapıyorum. Şimdi onun dışında Bone'de dediğim gibi beklentim çok yüksek ve Bone satıp asla başka bir proje almayı şu anda düşünmüyorum. Ona da çok açık ve net şekilde söyleyeyim arkadaşlar. Vinu'nun üçüncü çeyrekte kendi blok zincirine geçiyor. Bu çok önemli arkadaşlar. Bir e, meme diye adlandırılan topluluk kripto parası. Ben topluluk kripto parası demeyi tercih ediyorum biliyorsunuz. E, şaka tokenlerden e, vinu kendi blok zincirine geçecek ve kendi blok zincirinde de vinu kullanılacak. Bence bu fiyatı çok iyi seviyeye getirecek. Zaten halihazırda biliyorsunuz O K X ve KuCoin borsası listelemesi konuşuluyor, görüşülüyor. Buna çok kızıyorum. Yani saçma sapan coinler, projeler, kripto paralar O K X'e geliyor, KuCoin'e geliyor, Coinbase borsasına geliyor. Ya bir haftalık kripto paralar Binance dahil tüm borsalarda aynı anda listelenebiliyorken ya bu ekip bu Vinu'yu bir O K X'e getiremedi. Buna da ayrıca kızıyorum, ayrı bir konu ama şu an ben her ne olursa olsun Vinu'mu asla satmayı düşünmüyorum. Market cap'i çok düşük. Kendi blok zincirine geçtiğinde ben çok iyi bir hype yakalayacağını, çok güzel karlar edeceğimizi düşünüyorum. Bundan hiçbir kuşkum yok. Benim vinu tarafında bunu da söyleyeyim. Fund konusuna Fund'u çok düşürdüler. Çok ciddi satışlar yaptılar sürekli. E bu biraz da e, Shibarium'daki gecikmeden kaynaklı kopya ağ olayları olmuştu biliyorsunuz. Bunlardan kaynaklı Shibarium ağı çıktığında başka blok zincirleri üzerinde de çalışıyor biliyorsunuz Fund geliştiricileri, Shibarium ağının geliştiricileri daha doğrusu. E bunlar şimdi e, yeni ağlarla birlikte, Shibarium'la birlikte de güzel bir isim yaptılar. Fund önümüzdeki günlerde Shibarium'la birlikte Shiba ve Bone ile bir yükseliş yakalayacaktır. Onun da haricinde tekrardan ben pozitif ayrışıp güzel bir yükseliş yapacağını düşünüyorum Fund tarafında da. Şimdi söyleyebileceklerim kısa vadede bunlar arkadaşlar. Önemli gelişmeler olduğunda yine paylaşacağım sizinle. Ama şunu hiçbir zaman unutmayın. Bunu çok açık ve net söylüyorum. Bitcoin ödül yararlanması geliyor ve dünyada çok ciddi para krizleri yaşanıyor mevcut para sisteminin. Tam da boğa koşusu bize bu kadar yakınken küsmek, satmak bence çok saçma. Bu kadar ucuz fiyata satmak çok saçma. Çünkü burada satan arkadaşlar, kripto paralarla ilgilenen arkadaşlar yine yarın boğa koşusunda gelip buradan sattığı kripto paraları belki günlük trade yapmak için çarpı on çarpı yirmi fiyattan satın alacaklar. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Bunu hep geçmişte yaşadık. Yine yaşanacak. Bundan hiç kuşkunuz olmasın. Ve lütfen o tuzağa düşmeyin. Sabırlı olun. Evet, paranız erimiş olabilir. Asla paraya bakmayın. Boğa koşusu gelene kadar sadece elinizdeki coin'in adetine bakın arkadaşlar. Bunu bir kez daha söylüyorum. Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek dileğiyle.